Ders-i Sabi'u, yedinci ders. Merhaba arkadaşlar, yedinci derste beraberiz. At-tabibu, doktor, İyade, poliklinik, semmaa, stetoskop, tabip, doktor, hekim, merid, hasta, serir, yatak, mişrat, neşter, deva, ilaç. At-tabibu yefhasul merida. Burada artık cümleye geçtik. Cümleyi, Arapçadaki bir cümle nasıl ifade edilir? Tam cümle. İşte bu tam bir cümledir. At-tabibu yefhasul merida. Doktor, tabip. Yefhasu muayene ediyor el merida. O zaman doktor hastayı muayene ediyor. El meridu hasta, yetenavelu alıyor, eddeva ilaç. Hasta ilaçlarını alıyor. El meridu yetenavelu devaa. Hasta ilaçlarını alıyor. Bu da bir tam bir cümledir. At-tabibu yumsikus semma'a. At-tabibu doktor, yumsikü elindedir, tutuyor. Es-semma'ata stetoskop. Hekim, doktor stetoskopu eline aldı. El meridu hasta, yenamu ale seriri. Yatakta uyuyor. Baştakiler isimdir, öznedir. At-tabib, el-merid, at-tabib, el-merid. İkinci, bunlar cümlenin öznesidir. O da yüklemidir. Yefhasu, bak hep yetenavelu, yumsiku, yenamu. Dikkat edersen bunlar hepsi ye ile başlıyor. Ye ile başlayanlar önceki derslerimizden hatırlayalım. Muzari fiillerdi. Şimdiki e, geniş ve gelecek zamanı birden karşılıyor. Yenamu uyuyor, uyur, uyuyacak. Evet. Vecih, yüz, şa'ar, saç, üzün, kulak, rakabe, boyun, sadır, sadır, göğüs, zira, kol, asabe, parmaklar, ayn, göz, enf, burun, fem, ağız, kalp, rusul, bilek, yed, yed, el, isba, bir parmak, asabi, çok parmaklar, zufur, tırnak, ricil, ayak, kadem, ayak, zahr, sırt, dırs, diş, lisan, dil. Et-tedribat, alıştırmalar. Et-tedribul evvel, birinci alıştırma. Bu derste öğrendiğimiz kelimeler. İyade, poliklinik, lisan, dil, rus, bilek, dırs, diş, tabip, hekim, doktor, merid, hasta, cisim, vücut, ayn, göz, üzün, kulak, yed, el, ricil, ayak, kalp, aynı Türkçedeki kalp, şa'r, saç, sadr, göğüs, fem, ağız, ra's, kafa, deve, ilaç, enf, burun, isba, parmak, asabi, çoğul, isba, tekil, asabi, çoğul, parmak, parmaklar, zira, kol, vecih, yüz, esnan, dişler, dırs da bir diştir, esnan dişler, kadem, ayak, rakabe, boyun, zahr, sırt, sema'a, stetoskop, mişrat, neşter, serir, serir, yatak, yefhasu, at-tabibu yefhasul merida, doktor hastayı ne yapıyor? Yefhasu, muayene ediyor. El merid, hasta. Yumsiku, eline almak, tutmak, zufur, tırnak, yetenavelu. Tenavelu fiili de yetenavelül el meridu yetenavelül edviye, edviye. Hasta ilaçlarını alıyor. Evet, e, resimde gördüğümüz hangisidir? Sorulursa merid, tabip, mişrat. Hangisi deriz? Tabip. Çünkü burada merid hastadır. Tabip hekimdir. Mişrat e, neşterdir. Bu resimde gördüğümüz nedir? Semma'a, stetoskop, serir, yatak, suk, çarşı. Tabi ne diyeceğiz? Serir. Bu gördüğümüz serir yani yataktır.
Önceki resimde gördüklerimizi burada yerleştirirsek ne diyeceğiz? Bu şa'ar, şa'ar, bu saç, rakabe, boyun, za, rakabe, sadr, sadr, göğüs, zira, kol, asabi', asabi parmaklar. Bu ayn yazacağız buraya. Ayn. Buraya enf. Bu fem. Kalb. Kalb. Bu yed. Yed. Rusuğ. Bilek. Rusuğ. Rusuğ. İsbah. Tedrib-ü Rabi' dördüncü alışmamız. T'nin içinde olduğu kelimelere baksak hangi kelimeler T yazılıyor? Tüffah derken baştaki T geliyor. Tüffah, elma. Mektebe derken kitaplık, ortadaki T. Mekteb derken masa, ortadaki T. Kitap derken yine ortadaki T. Da ile yazılan kelimelerden örnekler örneklere bakalım. Deccac, tavuk, baştaki dal kendinden sonrakiyle bitişmiyor. Aynen derraca, bisiklet yine kendi sonrakiyle birleşmiyor. Deva, ilaç yazarken. Sunduk sağdan birleşiyor, nunla birleşti ama soldan asla birleşmiyor. Sunduk. Ayn ile yazılan kelimelere bakılırsak aynin yazılışı baştaki ayn, ayn, göz. Semma'a, stetoskop. Yas'adu, yas'adu fiil mudaradır. Çünkü başında yi vardır. Ee, gelecek zaman, geniş zaman ve şimdiki zaman birden karşılıyor. Yükseliyor, yükselecek, yükselir. İsba, parmak. Sondaki ayn, bu görüyoruz. Ortadaki ayn, onları görüyoruz. Evet, Tedrib-i Sadis, altıncı alıştırmamız. Yefhasut tabibül marida. Burada aynı cümle ister isim cümlesi olarak kullanalım, istersen önceki örneklerde isim cümlesi olarak kullandık. Çünkü at-tabibu başta olursa, isim başta olursa isim cümlesi, fiille başlarsa fiil cümlesi. Şunları bir daha göz atalım.
At-tabibu, el-merid, tabip, hekim, doktor, el-merid hasta. At-tabib doktor, el-merid. Burada hepsi isimle başlayan, isimle başlayan cümlelerdir. Bunlara isim cümlesi diyoruz. Bak, ilk, keli, ilk baştaki kelimen eğer isimse isim cümlesi, fiilse fiil cümlesidir. Bu sayfadakiler hepsi isimle başladığı için bunlar birer isim cümlesidir. At-tabibu doktor, yefhasul merida hastayı muayene ediyor. El merid hasta bir isimdir. Hastanın ismidir. Yetenavelü deva ilaç alıyor. At-tabibu doktor yumsiku sema'a stetoskop alıyor. El meridu hasta yenamu ale seriri uyuyor. Yani bu sayfadakilerin hepsi isimle başladıkları için ne oldu? Bunlar isim cümlesi. Sonraki göreceğimiz sayfada şimdi bu yefhasu'yu başa alınca yefhasu tabibu. Bu sefer fiil cümlesi oldu. Yetenavel meridu. Fiil cümlesi oldu. Bak, yumsikut tabibu. Sadece yer değiştiriyoruz. Fiille ismi yer değiştiriyoruz. Anlam aynı. Anlamda bir değişiklik yok. Yalnız bu isim cümlesi şeklinde ifade, de fiil cümlesi şeklindeki ifade. Şimdi bu fiil cümlesi şeklindeki ifadelere bakalım. Yefhasu tabibu lemerida. Yefhasu fiili mudaridir. Başta var. Yumsiku fiili mudari başta var. Yefhasu tabibul merida. Fiil, yefhasu fiilimiz. At-tabibu faili yani öznesi, el merida nedir? Mef'ul yani nesnesi. Tam cümle oldu. Yefhasu tabibul merida. Yefhasu tabibul merida. Doktor hastayı muayene ediyor. Yefhasu fiil, at-tabibu fiili yapan kimse. Ona fail diyoruz. Türkçe'de özne deniliyor. El merida nedir? Mef'ul yani nesnesi. Yumsiku tabibu semaata. Hekim stetoskop alıyor. Yumsiku da bir fiildir. Eline alıyor. Allah alacak. At-tabibu faili öznesi, es-semaata mef'ul yani nesnesi. Burada gene bir isim cümlesi. Nedir? El meridu. Ha, isim başa gelince isim cümlesi oldu. El meridu yenamu ales seriri. Hasta yatağında uyuyor. Uyuyacak. Uyur. El meridu özne, yenamu fiil. Bu sefer isim başta geldi. Fiil sonra geldi. Ne oldu? Bu isim cümlesi.
Bu tabi burada bu müptedadır, sonrası haberdir. Sonraki ilerleyen derslerimizde göreceğiz. Müpteda haber ne demektir? Fakat şimdilik siz sadece isimdir. İsimle başlıyor. Bu da fiille başlıyor. Bu fiille başladığı için fiil cümlesi, bu isimle başladığı için isim cümlesi. Bu hangisidir? Yetenavelu fiil başta olduğu için fiil cümlesi. Yetenavel yetenavelül meridu eddevâ. Hasta ilaç alıyor. Yetenavelu alıyor. Alır, alacak. Fiilimiz. Alan kimdir? Hastadır. El meridu. Ne oldu? Kim sorusuna cevap nedir? Özneydi, yani faildi. Neyi alıyor? Neyin ne, mef'ulü bilmek için? Eddevâ, ilaç. Demek buralarda tam bir cümle oldu. Yetenavelu bir fiil oldu. El meridu o fiili işleyendir. Eddevâ mef'uldür. Yani oradan etkilenendir. El müderrisu yumsikul kaleme. Hmm, öğretmen kalem tutuyor. El müderrisu yumsikul kitaba. Kitap tutuyor. Yumsikul mesahata. Silgi alıyor. Yumsikul tabaşira. Tebeşir alıyor. Bunlar hepsi nedir? Bir isim cümlesi şeklinde söyle, söylenen ifadeler. İsim, yani kendisi hakkında bir hüküm verme, vermek istediğimiz ismi söylüyoruz. Kimdir? Müderris. El müderrisu, el müderrisu, el müderrisu. Bu bir isim cümlesi oldu. Yapma, yapacağı iş yumsiku. El müderrisu yumsiku. Ne alır? Müderris alıyor. El müderrisu yumsiku. Yine alıyor, yine alıyor, yine alıyor. Ne değişti? Bu cümlelerde sadece nesneler değişti. Eğer kalemi aldıysa el müderrisu yumsikul kaleme. Öğretmen kalemi aldı. El müderrisu yumsikul kitaba. Öğretmen kitabı aldı. El müderrisu yumsikul mesahata. Öğretmen silgiyi aldı. El müderrisu yumsikul tabaşira. Öğretmen tebeşir aldı. İşte burada isim cümlesini tam e, başta ifade eden isim olması şey yapıyor, tayin ediyor. Eğer isimse isim cümlesidir. Kelimeler Tedrib-i Sâmin sekizinci alıştırma. Cezar. Cezar. Cimle yazılanlar. Cezar. Cisim. Cübün. Cezar havuç. Cisim vücut. Cübün peynir. Baştaki cimlere bakıyoruz. Cimin kuyruğu gitmiş. Sadece şu baş tarafı kalıyor. C fetha ile söylenişi, E şeklinde okunuşu C.
İ şeklinde okunursa C, kesre var altta. Ü şeklinde okunursa ise Cu. Harita, bunlar da H'nın yazılışları. Baştaki harita, harita, hıyar, salatalık, hubz, ekmek. Baştaki hallerin yazılışlarını görüyoruz. H'nin üç harekelenmesini görüyoruz. H, Hi, Hu. Bu E, I, Ü. Bunları tayin eden üstündeki harekelerdir. Fethe ise yani üstün H, kesre ise esre ise Hi, ötre ise dama ise Hu. Tedribu tâsa dokuzuncu alıştırma satla yazılanları görüyoruz. Baştaki sat, sunduk, kutu, baştaki satın yazılışını dikkatimizi çekiyor. Basal, ortadaki satın yazılışı. Nasıl o şey yefhasu, sondaki sat. Gene bu kuyruğu geliyor. Başta orta gidiyor fakat burada gene geliyor. Yefhasu. Sunduk, kutu, basal nedir? Soğan isimdir bunlar. Yefhasu fiili mudari çünkü başında ye vardır. Baştaki, ortadaki, sondaki satlar. Bunlara dikkatimizi çekiyor. Kafle yazılanlara gelince kürsi, sandalye, mektep, ortadaki kaf. Yumsiku tutuyor, sondaki kaf. Baştaki, ortadaki, sondaki kaflere dikkat ediyoruz. Ondan sonra bazı harfleri, kelimeleri yazıyoruz. Semek, balık, bab, kapı. Bu dersimiz de burada bitti. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.